Evet arkadaşlar, bugün asma köklendirmeyi göstereceğim. Basit bir işlem. Zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Şöyle elimizde tarım perliti diye geçen bir perlit var. Şöyle. Bunu ilk önce suluyoruz arkadaşlar. Şöyle. Tabii bunun dibi delik olursa, delik olması lazım. Delik olursa daha iyi olur diyecektim ama delik olması lazım ki buradan fazla su aksın. Şöyle elimizde hormonumuz var. Çeliklerimizi hazırladık böyle. Ben bunları daha önceden aldım. Şöyle açılmış vaziyette. Arkadaşlar burada şöyle çeliği hormona batırıyoruz. Böyle bir 5-6 saniye bekliyoruz. Sonra çıkarıyoruz. Ve üzerindeki alkolün uçmasını bekliyoruz. Sonra bunu perlite şöyle şu şekilde dikiyoruz. Şöyle. Bir tane daha yapalım. Şöyle hormona batırdık. Şöyle çeliklerde iki göz. İki göz bırakıyoruz. Bir tanesi toprağın içinde, bir tanesi toprağın dışında. Şöyle. 3-5 saniye tuttuktan sonra yeterli. 3-5 saniye tutmak yeterli. Çıkarıyoruz. Alkolün uçmasını bekliyoruz. Sonra direkt perlite böyle bu şekilde batırıyoruz. Şurada bir göz, şurada göz, bir göz perlitin içinde kalıyor. Bir tanesi dışında kalıyor. Bir tane daha yapalım. Şöyle. Arkadaşlar bu hormonsuz da olur. Hormonsuz da köklenir. Ama dediğim gibi bu iş hormonla çok kısa sürede çok güzel köklenme sağlıyor. Şöyle 3-5 saniye bekliyoruz. Sonra perlitimize dikiyoruz. Bunların üzerlerinde aşı macunuyla kapatırsak buradan nem rutubet kaybetmez. Köklendirme işlemimiz bu şekilde. Daha önce köklendirdiklerimiz bu, size fotoğrafını atmıştım. Bunlar burada. Bunlar burada torbaya aldım. Şimdi bu kadar. Evet. Burada kameramanımızı da gösterelim. Güzel kızım. Teşekkür ederim.
Şey değil.
Herkese kolay gelsin.